Evet arkadaşlar, bugün size Masomo'nun gerçek yüzünü göstereceğim. Bakalım çarkı çevirince gerçekten 7 seviye karakterler veriyor mu? Sonuçta o kadar karakter koymuş. Bunu sadece denemeyin diye çekiyorum. Yani yapmak isteyenler olursa yapmasın. Bedava da olsa <laughs> yapmayın yani o derece. Evet, bir tıklayalım, satın alalım abi. Bakalım gerçekten öyle bir şey var mı? Gerçekten 7 seviye karakter veriyor mu? Sonuçta o kadar karakter var yani. Yani bir tane de bir tane bile çıkması lazım, değil mi? Ama yalan yani. Çevirdik. Bakalım ne geldi abi. Evet, çok iyi. Elmas verdi. 20 elmas abi, bakar mısın ya? Gözünü seveyim, bakar mısın şuna ya? Abi bir kere daha deneyelim abi. Ne olacak? Belki hani olmadı diyelim. Hadi bunda olur yani, öyle düşünüyorum. Evet. Ya yavaşça yapacağız. Bakalım gerçekten öyle mi? Hadi bakalım. Evet. Hoho. Yani Masomo yani bir lütfen yapma ya. İnsanları kandırmayın bari abi. İnsanları kandırmanın bir anlamı yok. Bu oyuna para yatırmayın.